Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün Eyes oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan yanlış ya. Böyle yapalım daha iyi. Bugün Eyes oynuyoruz, korku oyunu. Şimdi burada ne karakter o, bunları açamıyoruz tabii ki de. Şimdi zor mod yapıyoruz arkadaşlar. Kabus mod da var. Ama şimdilik arkadaşlar biz zor modda bitirmeye çalışalım.
Allah Allah.
Burada like atmayı, eğer Eyes'in devamını istiyorsanız bu video 6 like atmayı unutmayın. Dark Riddle videosu 4 like'da kaldı arkadaşlar. O inşallah 6 like olur. İzlemeyi de unutmayın. Dark Riddle çılgın moda başladık oyunda, onu söyleyeyim. Bu sahibi bayan bilmem ne şey işte. Bay bay evet. Oyunu öğretme biliyoruz yani. Tabii ben bunu bilgisayardan oynadım eski kanalımda, onu söyleyeyim. Şimdi ben zaten buraya koyarım zaten, eski videoda görmüşsünüzdür. Ver abi ya, tam oyunu anlatma. Ya hep anlatıyor. Ama geldi. Ya da gelmemiş de olabilir. Çünkü arkadaşlar bazen yapıyor ya. Bak gelmemiş. Bazen yapıyor. Hadi bakalım. An numaralı bulduk. Ver şunu. Ben bunu normal modda başlatmadım değil mi? 20 tane buldu ya. İlk başta öyle ya, doğru. Video boş olmasını istemiyorum yani. Boş bir video yapmak istemiyorum. O yüzden araları keseceğim. Ama kesince inşallah kötü olmaz yani. Çünkü bazen söylerken mesela kestiğimde söz gidebiliyor yani, yamuk yumuk çıkabiliyor. Burada da aile fotoğrafı herhalde diyeceğim, ona sahip. Bakalım geldi mi? Bak daha yeni yukarı çıkıyor. En üst katta bak şu an. Bak en üst katta. Ama bu ses bana daha yeni geliyor. Niye? Hı? Ver abi şu gözleri. Takılı kaldı. Burada da göz var. Ver abi göz. Kaç tane gözüm oldu? Altı şöyle yapayım da. Şimdi bakalım. Kaç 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 kaç. Geliyor. Biz kurtulduk ona. Şimdi üst katı yapalım zaten. Bitiririz diye düşünüyorum. Üst katı yapacağım da bitmez tabii ki de. O odaya da gireriz. Ha, geldi yine hemen buraya. Şunu yapamıyoruz mu? Neyse.
Yani korkmuyorum ya çok da böyle. Bak mesela aşağı... Buradaymış sandım. Aşağı katta. Bir yana aşağı katta sandım. Ama buradaymış, tamam. 3 dakika oldu video, hatta 4 dakikaya geldi. Burada göz falan var mı? Tamam, gitti sonra. Şimdi ver abi, bak bak bak. Burada bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Eskiden şurada kasa vardı. Ama numara bulmam lazım benim de. Heh, numara bulduk. Aç bunu. Tamam, anahtarı çektik. Şimdi bir kısa koşalım. Ne oldu lan? Kaç oğlum kaç. Şimdi kaçtım bir yandan. Ya burada hiçbir şey yok ki, neyse. Korkmadığımda değil. Şimdi gidelim bakalım. Evet, burada 3 tane var, tamam. Kaç? Aha. Daha gözü de alayım. Her şeyi alacağım abi. Ben testere bulmuş muydum? Bulmamışım. Çok iyi. Ben şunu güzel. Nerede o? Orta kattan alt kata indi. Arka tarafa gitti. Arka... Lan yanlışlıkla şeyi kullandım. Gözü kullandım, Allah belanı. Kaç kaç kaç. Ve win win win. O olamaz, bu oyunda eminim resmen bu yarın terk edilmiş ama gerekiyordu ve şimdi onu görüyorum. Neden onu beni çağırmaya devam etti hala görmedim mi bilmem ne. Ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Kaçacaksın, ne yapacaksın ya? Asla. Güzel, toplayalım. Belki yakışır ilerleyen bölüm. Bunları açmak için ne istiyor? 90 istiyor. Bende 40 var. Biraz da oynasam açarım. Harita var. Bakalım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Bir bölüm oynadık ama yapacak bir şey yok. Bir yandan arkadaşlar çok yorgunum, bir yandan da okuldan <laughs> geldim, neyse. Evet, Eyes'in dediğim gibi devam istiyoruz. 6 like atmayı unutmayın. 6 like gelin, Eyes'in devamı gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. 84 aboneyiz. İnşallah yakında 90 abone ve 100 abone olacağız. Hoşçakalın. Bay bay.